Merhaba, ben Kayahan Ceylan, on dokuz yaşındayım. Mersin Çağ Koleji'nden mezun oldum. Ee, on- I S C'nin on iki artı bir programına katılacağım. Bu benim dört yılımı, e, Türkiye'de okuduktan sonra bir yılımı Amerika'da okuyacağım anlamına geliyor. Bu programı seçmemin nedeni, e, hem yeni bir kültür, hem yeni, yani dilimi geliştirmekten çok kendi ayaklarımın üzerinde durmak ve kendi işimi kendim halledebilmek. Ee, bu programı pro-, programa, e, Volkan Bey bizim okulumuza geliyordu. Ee, orada öğrendim bu programı. Sonra sınava girdim, SLEP testine. Ee, bir başarılı oldum sınavdan ve yurt dışına gidebileceğimi söylediler. Ben de kabul ettim. Ailemle görüştüm bu konuyu. Onlar da bir sorun çıkarmadılar çünkü abim de Amerika'dan mezun oldu. Şu an orada. on iki artı bir, e, Türkiye'de dört yılı lisede bitirdikten sonra bize bir şans tanıyıp, e, s-, e, son sınıfı tekrar Amerika'da okuma şansını veriyor bize ya da başka bir ülkede. Hmm, Bu programa katılmanın güzel yanı, Türkiye'de dört yılı sınav için hararetli bir şekilde geçirdikten sonra orada size, e, hem İngilizcenizi geliştirmek hem de kültürel bir şekilde katkı sağlamak amacıyla program gerçekleşiyor. Türkiye'de devam edeceğim üniversiteye. Tabii ki bu Amerika'da okumam bir katkı olacak buna. Hem hazırlığı Türkiye'de okumaktansa daha iyi bir şekilde yabancı dili öğrenip Türkiye'de üniversiteye devam etmek daha iyi olacak.